Ortaya çok iyi işler çıktı. Başta Muti Hocam bu konuda işte çalışma yapacağımızı planladığını söylediğinde ya dedim zaman olur mu? Acaba katılabilir miyim? Ben bir şeyler yapabilir miyim diye biraz tedirgin başlamıştım. Sonrasında hep baktık yani çok gerçekten yaratıcı bir fikir. Çünkü online her şeyi yapıyoruz zaten. Dedim ben bir sürü etkinlik yapıyorum zaten. Online ders de yapıyoruz. Neden olmasın? Tamam dedim. <laughs> Böyle başladık. Çok fazla zaman ve vakit ayıramayacağımızı düşünüyordum ama gerçekten hep beraber herkes işin ucundan tuttu ve ortaya bayağı şeyler çıktı. Çok güzel etkinlikler çıktı. Ben hem Mutlu Hocama hem sizlere çok teşekkür ederim. Öğrencilerimiz de elinden geldiğince katkı sundular. Benimkiler biraz küçük. Konuşacakları zaman bile biraz çekiniyorlar. Bilim Sanat Merkezi öğrencileri biraz ufaklar. Ama hani özel yetenekle gelmiş öğrenciler. O yüzden sanat konusunda da resim konusunda da bayağı çalışmalar yaptılar. Ve herkes gerçekten fazlasıyla katkı sundu. Teşekkür ederim. Umarım daha ileriye dönük güzel projelerle devam ederiz.
İnşallah hocam. Döndü hocam, sizden alalım.
Benim için bu proje farklı oldu. Hem konusuyla hem etkinlikleriyle çok farklı bir proje oldu. Bir de çok kapsamlı bir proje. Yani bir bakıyorsunuz içinde medya okuryazarlığı var, bir rehberlik var, bir sanat etkinlikleri var. Ki ben bunlara çok aşina olmadım. Geçen toplantıda söylemiştim. Fakat şunu fark ettim. Çocukların aşina olduğunu ya da çocukların hani yetenekleri olduğunu fark ettim. Hoşuma gitti bu yani hani onların böyle şeylerle uğraşması. Yani bir iki de olsa bir resim çizmeleri hoşuma gitti. Yani ki şey hani kaliteli etkinliklerle zaman geçirdiler. Sürekli hani zaten telefon ve işte tablet ya da ekran başındalar bir şekilde. Ekran başında olmayı daha olumluya çevirdiğimizi düşünüyorum bu projeyle. Kısa süreli de olsa en azından bir gelişme sağladılar. Yani bir medya okuryazarlığının ne demek olduğunu öğrendiler. Yeri geldi bir rehberlik işte hizmeti sunuldu ki online bu süreçte çok güzel bir şey oldu. Yeri geldi bir müzik etkinliğine katıldılar. Hiç tanımadıkları kültürleri tanıdılar. Yani çok farklı birçok şey içinde barındırdığı için çok güzel bir projeydi. Önce kuruculara sonra da diğer bütün arkadaşlara teşekkür ediyorum. Tabii öğrencilerimize de emeklerinden dolayı.
Biz teşekkür ederiz hocam. Güler hocam. Sesim geliyor mu Güler hocam?
Ha pardon, G yazıyor, Güler hocamı zannettim bir an. Güler hocam galiba yok. Sema hocam sizden alalım. Hı hı.
Döndü Hocam da dediği gibi çok değişik bir tür etkinlikler vardı. Ama projenin adı Ağ Toplumu Mesafeyi Yakınlaştırır diye çok doğruymuş. Ben de ne yapacağımı pek bilmiyordum projeye katıldığımda. Zaten bu yıl ilkim eTwinning'de. Fakat workshoplarda öğrenciler çok eğlendi. Müzik dinlerken resimlerini yaptılar. Sonra da bu şimdi Türkçe
Faaliyetlere katıldılar.
<laughs> yani öğrencilere Döndü Hoca'nın da dediği gibi biz onları başka dersten mesela giriyoruz.
<laughs>
Fakat onların içinde bambaşka şeyler de sevdikleri var.
Hı hı.
Resim olsun, kitaplardan sözler olsun. O kadar çabuk sözleri tercümesini ettirip katıldılar. Yani bana gönderdiler, hazırladık her şeyi. Bunlar herkesin bir ilgi alanı var ve burada herkes için değişik faaliyetler vardı ve gerçekten çok güzeldi.
Evet, teşekkür ederiz hocam. Fatma hocam sizden alalım.
Evet, şimdi ben bu projeye Hülya Hocam'ın tavsiyesiyle katıldım. Çok da memnun oldum.
Hı hı.
Hem sizleri tanımak adına hem de bu projede ortak bir şeyler yapmak adına memnun oldum, mutlu oldum. Öğrencilerimizi de bu değişik platformda, değişik etkinliklerin karşısında hani internet başına getirtmek, sanal ortamda bir şeyler yaptırmak çok güzel oldu. Güzel bir proje. İnşallah hani farklı projelerde tekrar bir araya gelebiliriz. Hepinizin emeklerine sağlık. Kendi adıma teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz Fatma hocam.
Sizleri tanıdığıma çok memnun oldum.
Hülya hocam.
Teşekkürler.
Öncelikle şunu söyleyeyim. Ben projeye hani başından girmedim. Sonra 2 ay falan geçmişti sanırsam. 2-3 ay geçmişti. Projeye dahil olduğum zaman hani yapabilir miyim? Acaba çok mu gerideyim? Hani bir şeyleri kaçırmış mıyım diye bir endişe de vardı. Ama proje ortakları olarak çok teşekkür ediyorum size. Gerçekten çok iyi bir şekilde hemen hani toparlanmamı da sağladınız. Hemen sizin ilginiz, iletişim açısından çok rahat bir proje. Çok güzel bir proje. Arkadaş ortamı olarak çok güzel bir arkadaşlığınız var. Ve uyum içerisinde bir projeye dahil olduğum için hemen ben de yani adapte oldum.
Bir zorluk çekmedim. Öğrencilerim açısından öğrencilerimin, şimdi bizim öğrencimiz görsel sanatlar biraz daha çizim fazla ağırlıkta. Teknoloji anlamda, dijital anlamda biraz eksiklikleri var. Çizime daha fazla yöneldikleri için ikisini bir arada kullanamıyor. Dijitali biraz daha saf dışı bırakıyor. Ama bu proje sayesinde işte bilmediğimiz o Web2 araçları ben de dahil olmak üzere, çünkü ben de ara vermişim. Mecbur kaldım, kullandım. Onlar da kullandılar. Bir afiş yapma, ondan sonra bir işte tasarım yapma. Mesela grafikte birçok şeyi tasarımını yapma. Bunları öğrendiler ve gelişim içinde olduklarını görüyorum. Çok çok iyi oldu, çok faydalı oldu. Öğretmen arkadaşlarıma da <laughs> onlarla da birlikte çalışmak çok iyi oldu. Okulda en azından hani Twinning hakkında daha önce biraz farklı bir ortam geliyordu. Şu an onları da dahil ettiğim için çok mutluyum. Bundan sonrası için okul olarak biraz daha güzel bir ortam olacağına inanıyorum. Öğrencimiz için faydalı olacağına inanıyorum. Umarım gelecek projelerde de birlikte karşılaşırız, yer alırız, yeni projeler üretiriz, farklı şeyler çıkar.
İnşallah. Tabii.
Ben bu gruptan çok memnun kaldım. Çok sevdim bu grubu. Çok çalışkan bir grup. Müberra Hocam olsun, Döndü Hocam, Sema Hocam, Nevin Hocam olmayan arkadaşlar da, Mutiye Hocam başta siz olmak üzere gerçekten çok çalışkan bir grup. Yani yaşamınızda da başarılı olduğunuza inanıyorum. Çok zevk aldım. Gerçekten bu projeden çok zevk aldım. Devamını diliyorum. Bitmesini istemezdim ama <laughs>
<laughs> İnşallah seneye yeni projelerde hocam.
İnşallah.
İnşallah. Şimdi arkadaşlar öncelikle ben teşekkür ederim katılımlarınız için.
Çok teşekkür ederim.
Öğrenciler olsun, sizler hepiniz deneyimli arkadaşlar da var aramızda. Onlar da hiç bana laf düşürmediler açık söylemek gerekirse. Herkes görevini biliyordu. Bir şekilde Müberra hocamın dediği gibi işin ucundan tuttular ve beraber yürüttük. Ben çok verimli olduğunu düşünüyorum projemizin. Pandemi sürecinde özellikle öğrencilerin bir yere kanalize olabilmelerini sağladı. Bu yönden çok güzel. Zaten eğitimlerimiz de online olarak devam ettiği için bu süreçte çok yardımcı oldu bize. Dediğiniz gibi güzel sanatlar liselerinde grafik derslerimiz var. Ne bileyim temel sanat derslerimiz var. Bu derslerde de Web2 araçlarını rahatlıkla öğrencilerimiz kullanabilme imkanı buldular. Ve bir de farklı ortamlar gördüler. Yani sadece işte bir internetin, bir bilgisayarın sadece telefon oyundan ibaret olmadığını, bir chatleşmeden ibaret olmadığını anladılar bence. Bu çok güzel.
Ve dediğiniz gibi sağ olsun Müberra Hocam farklı kültürlerle ilgili bize bağlantılarıyla yardımcı oldu. Çok uzaktaki insanlarla iletişim kurabildik. Onların kültürleriyle haşır neşir olabildik. Ben çok zevk aldım açık söylemek gerekirse bu projeden. Çok güzel bir projeydi. Aslında seneye de bu projeyi aynı şekliyle devam ettirebiliriz diye düşünüyorum. Yani çok güzel ve verimli olacağını düşünüyorum. Belki içerikler değişir, öğrenciler değişir ama projenin bu şekliyle gerçekten verimli olduğunu düşünüyorum ve gelecek yılda da yine sanatçı söyleşileriyle falan devam ettirmeyi düşünüyorum inşallah. Bakalım. Söz veremediğim arkadaşımız var mı? Atladığım veya öğrencilerimizden konuşmamış olan varsa onlara da söz verebiliriz.